Merhaba arkadaşlar, benim ismim Osman. Geçtiğimiz günlerde Kralmakara adlı YouTube kanalının sahibi Mehmet Emin kardeşimizin e, Sağlık Raporu adlı videoda bahsettiği mağdur olan kişiyim. İzlediyseniz o videoyu bilirsiniz. E, arkadaşlar ben sözleşmeli erlik mülakatlarını kazandım. Ankara'ya gittim. E, hastaneye sevk aldım. E, hastaneye sağlık kuruluna gittiğimde on bir bölümden de geçtim arkadaşlar. Fakat on bir bölümden geçmeme rağmen sağlık heyeti beni geçirmedi. Sağlık heyetinin beni geçirmeme sebebi de e, geçmişte nöroloji bölümüne gitmiştim arkadaşlar. beş yaşlarında falandım. beş yaşında ailem beni dikkat dağınıklığından dolayı, e, derslerimde olan başarısızlıklarımdan dolayı e, hastane hastane gezdirdi arkadaşlar. En son işte nöroloji doktoruna gittik. Bir tane doktor bulduk. Ve bu gittiğimiz doktor bana e, epilepsi e, teşhisi koymuştu arkadaşlar. Epilepsi olduğumu söylenmiş, söylemişti. Ve bana bir ilaç yazdı arkadaşlar. Ben o ilacı da açıkçası pek kullanmadım. E, herhangi bir epilepsi hastalığı arkadaşlar, şöyle bir hastalık, beyinle ilgili bir hastalık arkadaşlar. İşte bazıları bayılıyor, kiminin ağzından köpük geliyor, ne bileyim. Bir sürü çeşidi var, bin tane çeşidi var, var arkadaşlar bu hastalığın. E, ben de bunların hiçbiri yoktu. Ne bayıldım, ne işte e, böyle ağır böyle epilepsi hastalarının e, geçirdiği nöbetleri geçirdim. Sapasağlam bir insanım. Tabii ki e, Allah şifa versin bu hastalığı geçiren insanlara. E, İnşallah tez zamanda atlatırlar. Fakat dediğim gibi ben de arkadaşlar böyle ağır bir semptom yoktu. Hani öyle bir şeydi ki arkadaşlar, bu hastalığın bende var olup olmadığı bile belli değildi. E, farklı doktorlara gittik. Farklı doktorlar dediler sen e, epilepsi hastası değilsin dediler. E, dikkat dağınıklığı, psikiyatrik olabilir falan dediler. Çeşitli şeyler. Ondan sonra arkadaşlar e, on yaşlarımda falan doktor da ilacı bana bıraktırdı. E, E E G'lerimi çektim, beyin filmlerimi çektim. Her şeyim temiz arkadaşlar. Üstüne üstelik ben askerlik hizmetimi de altı ay boyunca e, piyade komando olarak yerine getirmiş bir insanım. E, herhangi bir sıkıntım yok arkadaşlar. Tam sağlıklı bir insanın yapabildiği her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Sporcu lisansım var, e, ehliyetim var, araba kullanabiliyorum, diksiyonum düzgün, insan ilişkilerim iyi. Yani sağlıklı bir insanım arkadaşlar. E, velhasıl kelam, sağlık kurulu e, girdiğim doktorlar arkadaşlar beni geçirdi. Nöroloji sağlam verdi. E, E E G beyin filmim falan istendi. Her şeyim sağlam olmasına rağmen e, sağlık heyeti ve sağlık heyetinin ortasında bulunan heyet başkanı beni maalesef bıraktı. Sırf o tanı var diye. Bende olmayan bir hastalık yüzünden arkadaşlar beni elediler. Ardından e, bu Kralmakara adlı kanalın sahibi Mehmet Emin kardeşime ulaştım. Yorum kısmından, derdim kısmından derdimi anlattım. O da sağ olsun bana yardımcı oldu ve ne yapmam gerektiği konusunda bana yardım etti, yol gösterdi. Ona da çok teşekkürlerimi iletiyorum. Derdimi anlatmama olanak sağladığı için gerçekten hepinizin huzurunda ona çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar e, ve şu an çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. E, itiraz ettim. İkinci bir hastaneye gittim. Ve ikinci hastaneden kendimi aklamış bir şekilde sözleşmeler erbaş olmasında sakınca yoktur. Sözleşmeler olur e, kararıyla e, heyet olayını da bitirdim bugün. E, heyetim bugün olumlu geçti. E, sadece hakem hastane kaldı. Üçüncü bir hastaneye e, inceleme yapılması için gönderecekler beni. O da bayramdan sonraya kaldı. E, ben umutluyum. Hakem hastaneden de e, güzel bir şekilde mutlu ayrılacağıma inanıyorum. Umarım öyle olur. Arkadaşlar sizden e, tek bir şey istiyorum. Hakkınızı arayın. Siz hakkınızı aramazsanız hiç kimse sizin hakkınızı aramaz. Sizin işlerinizde koşturmaz. Sizin işiniz için koşturacak tek bir kişi var. O da sizsiniz arkadaşlar. Eğer o heyetin, doktorların, ilk gittiğiniz doktorların e, kararına e, bakıp olumsuz karar aldığınız zaman ya bitti artık daha bir şey olmaz bu saatten sonra e, uğraşamam gibi düşünceler içerisine asla girmeyin arkadaşlar. İtirazınızı edin. E, gereken prosedürü neyse uygulayın. Eğer e, gerçekten zaten ciddi bir hastalığınız yoksa e, emin olun geçersiniz arkadaşlar. Ben ilk hastanemde mağdur edildim. Ben gerçekten mağdur edildim. Olmayan bir hastalık tanısı yüzünden bana olumsuz karar verdiler arkadaşlar. Halbuki öyle bir şey yok. Ben gerçekten sağlamım, beni tanıyan insanlar bilir. Ee, söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Geleceğinizi kimsenin karartmasına asla izin vermeyin. Ve e, Mehmet Emin kardeşim, Kralmakara adlı kanalın sahibi Mehmet Emin kardeşim gerçekten bu konular üzerine uğraşan YouTube'daki tek insan. Başka hiç kimse yok arkadaşlar. Ben bulamadım. Bu konuyu bayağı bir araştırdım. Ee, bayağı bir detaylı aradım. Yok yani sağlıkla ilgili kimse detaylı bir video çekmemiş. Sağ olsun Kralmakara bu konuda da e, derdimize derman oldu. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Kendisine desteklerinizi verin arkadaşlar. Çünkü bu adam bizleri temsil ediyor. T S K'ya girmenin hayaliyle yanıp tutuşan bizleri temsil ediyor. Başka hiçbir amacı yok bu adamın. Yani o kadar piyasada boş boş YouTuber falan varken ne bileyim bu adamın da hakkı bir yerlere gelmek diye düşünüyorum. Ee, ve videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ee, umarım her şey gönlünüzce olur. Vakit ayırıp bunu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.